yirmi yılda öğrendiğim mutfak ipuçları. bir. Çorbada çok fazla yağ mı var? Buz küplerini almak için kepçe kullanın. Kepçeyi çorbada karıştırın. Yağ soğuyup yüzeye çıkacaktır. iki. Muzlar çabuk bozulur. Muzların sapını plastikle sarın. Böylece çok daha uzun dayanırlar. Yemek istediğinizde taze kalırlar. üç. Pirinç lapa mı oldu? Üzerine bir dilim ekmek koyun. iki dakika daha ısıtın. Ekmek fazla suyu emecektir. dört. Mango pirinçte hızlı olgunlaşır. beş. Donmuş eti suya koymayın. Tuz ve beyaz sirke ekleyin. Ilık suda üç dakika bekletin. Et tazesinden daha lezzetli olur. altı. Kızartma yağını nasıl temizleriz? Nişastayı suyla karıştırın. İyice karıştırın. yüzde altmış sıcaklıkta kızartın. Yağdaki kirleri emecektir. Katılaşınca çıkarın. Bakın, yağ yine berrak. yedi. Sarımsak filizlenir. Tuz ve çay yaprağı ekleyin. Plastik torbaya koyun. altı ay taze kalır. sekiz. Narı üstten kesin. Sonra zarları boyunca kesin, parçalara ayırın. Altına sertçe vurun. Bozulmamış nar taneleri alırsınız. dokuz. Yama çubuk sokun. Normal şekilde soyun. Eller artık kaşınmaz. Daha fazla ipucu için takip edin.